Paylaşacak.
Fatih Çimen, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar o önemli mesajları bir İngiliz televizyonuna verdi. Çarpıcı açıklamaları vardı. Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a sert mesajları vardı. Sayın Macron buradaki problemlerin üzerine benzin döküyor dedi. Bu da çözümü uzattıkça uzatıyor. Hayal gören Macron'un kendisi 200 yıl önce Napolyon'un rolünü kapmaya çalışıyor. Ama buna gücünün ve boyunun yetmeyeceğini de hep beraber görüyoruz dedi Hulusi Akar. Diğer yandan Avrupa Birliği'nden gelen Doğu Akdeniz açıklamalarına ilişkin de eleştirileri vardı. Çözüme değil çözümsüzlüğe katkı sağlıyor bu olaylar dedi. Ve Avrupa Birliği'nin burada bir kural koyma, kuralları değiştirme ve sınırları belirleme gibi bir yetkisi söz konusu değil. Bunların bilinmesi lazım ve görülmesi lazım dedi. Tabii bir yandan Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'deki o provokatif adımlarına yönelik de mesajları vardı. Türkiye'nin Akdeniz'e yaklaşık 2000 kilometre kıyısı olduğuna vurgu yaptı ve Yunanistan'ın Ege'de uluslararası hukuka aykırı olarak bazı adaları silahlandırdığını söyledi Hulusi Akar. Diğer yandan yine Yunanistan'a mesajlarıyla devam etti. Yunan komşularımız bencil şekilde kendi haklarından bahsediyorlar. Hiçbir şekilde bize hak tanımamak gibi bir eylemleri var. Bunun olması mümkün değil. Biz tekrar tekrar hakkımızı, hukukumuzu ortaya koyuyor ve bunlara saygı gösterilmesini bekliyoruz dedi. Son bir başlık vardı Hulusi Akar'ın açıklamalarından. NATO karargahında süren Türk ve Yunan askeri heyetlerinin görüşmelerine ilişkin NATO Genel Sekreteri görüşme talep ettiğinde ilk evet diyen biz olduk. Bu görüşmeleri, toplantıları sonuna kadar destekliyoruz. Burada Yunan komşularımızın bir takım isteksiz ve bir takım ön koşullar koymak suretiyle bu konuları yavaşlatıyorlar. Biz bu toplantıların gerçekleşmesini istiyoruz dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Doğu Akdeniz mesajlarına ilişkin ayrıntılar bunlardı Fatih Çimen.